Herkese merhabalar. Ee, uzun süredir video çekemiyordum. Ama e, bunun sebebi İstanbul dışında olmamdı. Artık İstanbul'dayım. Bundan sonra videolarımı sıklıkla çekmeyi hedefliyorum. Umarım e, takip edersiniz, beğenirsiniz. E, şimdi sizlere Gratis'ten yapmış olduğum bayram indirimi alışverişini göstereceğim. Bu alışverişi daha yapalı yarım saat falan oldu. Hatta mağazadaki swatchlar da elimde <laughs> duruyor. Silmeye fırsat bulamadım. Şimdi hemen aldığım ürünlere geçmek istiyorum arkadaşlar. Malum Benri'nin ıslak mendilleri. Bundan dört tane aldım. Çok tüketiyoruz. Çocuklar bunları bol bol kullanıyorlar. dört tane aldım. Bir ay idare eder. Bunların fiyatı üç küsür liraydı. yüzde kırk indirim vardı. Almış olduğum diğer bir ürün Benri'nin ayıla bayıla beğendiğim, kullandığım Benri'nin kare pamukları. Bunlardan iki tane almış bulundum. Çünkü bende iki tane daha var, depolamıştım. Henüz bitmediler. Onun için iki tane tercih ettim. Bunlar da dört liraydı. yüzde kırk indirim vardı. Almış olduğum diğer bir ürün, her alışverişte, her gratis'e gittiğimde mutlaka alıyorum biter bitmez. Perfect Pretty'nin bu ağız gal, gar, çalkalama suyu. Bunların fiyatları üç lira ama gerçekten işe yarıyor. Ben çok memnunum. Bol bol kullanıyorum kapağına döküp. Bunların ben yeşilini de çok beğeniyorum. Fakat e, Optimum Gratis'te hiçbir ürün kalmadığı için bunların yeşili de kalmış. Sadece bunlar kalmış. Hatta son iki üründü. Ben de onları ikisini birden aldım. E, gayet güzel, gayet memnunum. dört yüz yetmiş üç mililitrelik bir ürün. İsmi de Nane Bahçesi'ymiş bu mavilerin. Gayet güzel. Fiyatı üç küsür liradan yüzde kırk indirimliydi. Almış olduğum diğer bir ürün Eclipse'in şu e, seyahat boyu beşli e, ürünü, kapaklı. Açmadım daha. Bunun fiyatı da bakalım iki yirmi beşten yüzde kırk indirim yapmışlar. Evet, aldım. Diğer bir ürün La Ligne, okuyamadım, artık okursunuz. O kadar yorgun ki ne olur kusuruma bakmayın. Bu ürün sıvı el sabunu, beş yüz mililitrelik bir ürün bu da. Benim tercih ettiğim ballı olanı. Bunun fiyatı da üç buçuktan yüzde kırk indirimli. Yine La Ligne Body. Ee, milk ve ballı, sütlü ve ballı olan duş şam kremi, duş ım, sabunu. Bu da kocaman bir ürün. Şöyle göreceksiniz. dört yüz pardon yedi yüz elli mililitrelik bir ürün. Bu da beş küsür liradan galiba, evet, beş küsür liradan yüzde kırk indirimliydi. Bunu hiç almamıştım. Oradaki satan bayan önerdi. Alıp denemek istedim.
Ay, kokusu gerçekten mükemmel. Eğer beğenirsem koskoca bir ürün bu fiyata kaçmaz. İndirimsiz olmasa bile mutlaka alırım. Deneyeceğim. Deneyince de sizlerle paylaşacağım. Aldığım diğer bir ürün Benri'nin şu e, bin mililitrelik body lotion'u. Benim almış olduğum e, vanilyalı ve Hindistan cevizli olanı. Bunu da gerçekten kokusu çok güzel. Orada denedim. O kalabalıkta denemeyi başardım. Gerçekten çok güzel kokuyor. Duştan sonra, her duştan sonra bol bol kullanabileceğimiz bir ürün. Bunun fiyatı kaç liraymış? yedi buçuktan yüzde kırk indirimli. Aldığım diğer bir ürün şu minik Eclipse'in cüzdanları. Cüzdan takıntım zaten var. Biliyorsunuz. Şöyle içi pembe, dışı saten. Çok sevimli, çok güzel olduğunu düşündüğüm bir ürün. Bu da yedi lira civarındaydı. Bunda da yüzde kırk indirim var. Şu koca faturada bulamıyorum. Ne olur kusuruma bakmayın. Evet, almış olduğum diğer bir ürün klasik. Her gratis <laughs> indirimden aldığım silikon cüzdan. Bunun yeşilini, bunu Sim'e aldım. Sim'in doğum günü ayın on yedisinde. Ona minik minik arzu ettiği hediyeleri alıyorum. Bunlar da sırf gratisten yapmış olduğumuz kızım için hediyeler. Eclipse'in şu yeşili böyle. Anne dedi ben e, okula giderken kalem kutu olarak kullanabilirim. Bunu bu amaçla aldık. Bu dokuz buçuk liraydı, yüzde kırk indirim var. Aynı şekilde bunu da Sim'e aldık. Bunu da dedi başka bir amaçla kullanabilirim. Neyse işte bu da bunun böyle pembesi. Açmayayım. Kızım açacak. Bu da dokuz buçuk liraydı. Bunda da yüzde kırk indirim vardı. Yine Sim'e yapmış olduğum Angel, Angel'ın Angie markasına ait Okyanus, Okyanus Rüyası isimli parfümü. Şöyle açıyorsunuz minik, bu çanta boyu. Sürekli çantasında da taşıyabilir. Böyle minicik. Hoş bir kokusu var bunun da. Gerçekten çok güzel bir kokusu var. Beğeneceğini düşünüyorum. Şöyle bir ürün. Bu da sekiz buçuk liradan yüzde kırk indirimliydi. Yine Sima yapmış olduğum bir alışveriş. Shein'in Is a Clubber isimli parfümü. Sim bunun kokuyu çok beğendi. Ama şu an açamıyorum. Böyle bir e, kapağı var tepesinde. Bu elli mililitrelik bir ürün. E, malum bu da küçük hanıma hediye olduğu için size gösteremeyeceğim. Açamıyorum. Kusura bakmayın e, arkadaşlar. Bu da böyle bir ürün.
Kutusu falan çok hoşuma gitti benim. Evet, gelelim kendi için, kendim için yaptığım alışverişlere. The Balm'ın bu klasik, şöyle yapayım, karıştırma fırçası. Şöyle çift taraflı olanına tercih ettim ben. Bu tarafıyla farı uyguluyorum. Bu tarafıyla karıştırıyorum. Yani karıştıracağım. Gayet uygun fiyatlıydı. on dörde falan geldi. Böyle çift taraflı bir şey, bir ürün bu. Ben de Balm'ın fırçaları yoktu. Denemek amaçlı aldım. Gayet memnun kaldım. Almış olduğum diğer bir ürün Solingen'in şu, e, cımbızı. Bunun fiyatı bakalım dört buçuk lira idi. Bunlarda da yüzde otuz indirim vardı. İşte dört buçuktan yüzde otuz indirim yaptılar. Daha açma fırsatı bulamadım ama güzel bir şeye benziyor. O kadar kalabalıktı ki ne aldığımı bilmiyorum yani. Alışveriş değil, böyle cebelleşme gibiydi. Optimum Gris gerçekten çok küçük. Bir daha oraya gitmeyi düşünmüyorum. Evet, benim ayıla bayıla kullandığım L'Oreal'in şu Laser çarpı üç etkili kremi. Ben bunu çok seviyorum. Gerçekten işe yaradığını düşünüyorum. Eğer benim gibi kırk, otuz dokuz kırk yaşları arasındaysanız bu ürünü şiddetle tavsiye ediyorum. Bu ürün e, göz kremiyle birlikte kullanılır, kullanılır ise gerçekten çok daha iyi bir sonuç veriyor. Ben bunu da yeni aldım. Ben bunu birlikte kullanıyorum. Benim bitirdiğim bu ikinci, pardon şu ikinci, bu üçüncü kutu. Artık o kadar çok seviyorum ki bu ürünü. Bu ürünlerden şaşmam diye düşünüyorum. Lazer çarpı üç diyorum. Başka bir şey demiyorum. Şiddetle tavsiye ediyorum ki ben bunları indirimlerde alıp depoluyorum. Daha ekonomik oluyor çünkü. Bu elli liraydı. yirmi beş liraya aldım bunu. Aynı şekilde bu da kırk dokuz doksan, elli lira işte. elli liradan yirmi beş liraya geldi bana. Çok güzel bir ürün. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Almış olduğum son ürün ise şöyle Eclipse'ten bir cüzdan. Oldukça sevimli olduğunu düşünüyorum. Eclipse markasına ait. Şöyle e, açıyorsunuz. Burada böyle bir kart koyma gözü var. Burada da bir kart koyma gözü var. Yani kart pro, koy, e, taşıma sıkıntım olmayacak diye düşünüyorum bu cüzdanda. Bunu sırf kartlık yerleri için aldım. Açıkçası çok fazla kartımız var malum hepimiz, hepimizin. Buraya kartları sıralarız. Yani sıralarım ve çok rahat kullanırım diye düşündüm. Şurada bir tarafı böyle. Diğer tarafı ise şu şekilde. Şurada bir göz var. Şurası böyle bir yer. Burada açılabilen bir yer var. Şu şekilde.
Burada da bir göz var. Hatta şurada iki tane, şöyle görebiliyor musunuz bilemedim. Şöyle iki tane kart koyma yeri var. Burada da bir e, fermuarı var. İki taraflı. Bir, iki. Çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Bu da yirmi iki liradan yüzde kırk indirimliydi. Evet, yirmi iki liradan yüzde kırk indirimliydi. Bir tek bu renk vardı. Bir tek bu ürün kalmıştı. Başka da yoktu. Ben de beğendiğim için hani rengini çok önemsemeden aldım. Evet arkadaşlar, Gratis'ten yapmış olduğum minik alışverişim buydu. Sizlerle bunları paylaşmak istedim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hepinizin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. O güzel yanaklarınızdan öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.